Evet, astıma genel bir bakış yapalım. Şimdiye kadar anlattıklarımızı tekrar edelim. Arkadaşlar bakın antijen geldi, polen geldi. T hücresini uyardı. Hangi T hücresi? T helper iki uyardı. Bakın T helper iki interleukin dört ile B hücrelerinden immünoglobulin E salınmasına neden oldu. İnterleukin beşte salgılayarak ne yaptı? Eozinofillerin toplanmasını ve aktivasyonunu sağladı. Bakın interleukin beş sadece T helper ikiden mi üretilir? Hayır. Bakın mast hücresi de interleukin beş üreterek eozinofilleri aktive eder. Bu I G'ler ne yapardı? Bakın B hücresinden salgılanan I G'ler giderdi. Mast hücresinin F C reseptörüne bağlanırdı. Arkadaşlar ilk bağlamada ne demiştik? Reaksiyon olmaz demiştik. Ama bakın dakikalar süren erken fazla ne olurdu? Ani bir boşalma, ani bir medyatör sentezi, ani bir indükleme, tetikleme meydana gelir. Bunu yapan neydi? Bakın mast hücrelerinin F C reseptörüne bağlanan I G'ler vardı demiştik. Yine bakın bu alerjenler bu sefer buraya arkadaşlar çapraz olarak bağlanırlar ve böylece ani bir tetikleme meydana gelir. Ne olacak? Bronkospazm olacak, artmış vasküler geçirgenlik olacak ve mukus üretimi artacak arkadaşlar. Bunları da indükleyen ve lökosit alımını indükleyen önceden oluşturmuş medyatörler salgılanacak böylece. Bakın arkadaşlar burada hem doğrudan mast hücresi bunu uyarabiliyor hem de bakın vagal afferent sinir ve vagal efferent sinir dediğimiz nöronal refleksler yoluyla da bunu uyarabiliyor arkadaşlar. Geç faz, yani saatler süren geç fazlarda ise ne etkiliydi? Lökositler etkiliydi, unutmayalım. Bakın toplanan bazofiller, eozinofiller, burada hatta nötrofiller çok çok önemli. Bunlar tabi monositler de buraya göç eder arkadaşlar. Bunlar geç faz reaksiyonu başlatan ek medyatörler salgılarlar. Bakın özellikle eozinofillerden salgılanan çeşitli faktörler nelerdir bunlar? Major basic protein arkadaşlar. Unutmayalım eozinofillerden, eozinofillerden salgılanan major basic protein ve eozinofilik katyonik protein. Bunlar da epitelde hasara neden olacaktır arkadaşlar. Bunları da yıldız atalım. Evet bakın normal bir hava yolu ile astımın karşılaştırmasını görelim. Bakın burada değişiklikleri hadi tek tek bakalım. Bakın mukozadan mukus salgılayan goblet hücre sayısı ne olmuş? Goblet hücre sayısı artmış. Başka ne olmuş? Submüköz bezlerin hipertrofisi. Bakın submüköz bezlerin hipertrofisi artmış arkadaşlar. Burada bunun artışına bağlı olarak ne olacak? Bir bronşiyal lümende mukus birikimi oluşacak. Bakın bu mukus birikiminde bu salgılar mukus birikimi de artmış. Bakın yine eozinofil, makrofaj ve diğer inflamatör hücrelerin alımına bağlı olarak yoğun bir kronik inflamasyon süreci başlamış. Burada makrofajlar çoğalmış arkadaşlar. Görüyorsunuz burada ne kadar durgun. Burada da inflamatör hücreleri görüyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar bakın kalınlaşmış bir bazal membran, bazal membran kalınlaşmasını görüyorsunuz. Çok önemlisi düz kas hücrelerinin hipertrofisi ve hiperplazisi arkadaşlar. Normalde aslında düz kas hücrelerinin hipertrofisi ve hiperplazisi de burada bariz olarak görünmekte.